Ya!
Bakınca çek.
İnşallah düşer düşmez pardon.
Yer yok.
Oy.
Cansu akşam oldu ya ödev ne zaman yapacaksınız?
Ödevi bitirdim ben.
O kadar az mıydı?
Hı hı, nereden bitirdim?
Hı, çok az.
Ha tamam.
Böyle çekiyorum. Böyle.
Böyle geniş oluyor. Ay.
Ya! Ee, yer kalmadı.
Bak
Bu ne be? Çok kötü kamerası. Böyle yani. Kayıyor kameralar. Kamera kayıyor.
Yeah! Ay Allah'ım ne sevinmelerim bu.
Ya hareket çok hareket ediyorsun. Kameraya bak. Ya bak kameraya bak. Nasıl kamera?
Ay iğrenç.
İğrenç. Ver bakayım.
Ay, ay tamam.
Ver ver onu. Dökülmesin ver.
Tamam başla başla.
Yok yok hayır.
Aldığım düştü valla.
Ya Rabbi.
Ey çık oradan. Allah Allah. Hava yapar düşer. Çık otur.
Ama bak. Ama
Düşsün zaten.
Ama kalmadı. Neyi alacağız? Kenardakiler rahatlıkla pıt düşer.
Pırt.
Önden olacak önden.
Allah'ım. Ne olur alayım şunu ya Rabbi.
Bakayım baba geldi.
Finaldeler şu an. Sezon finali.
Ee, iki, ikinci sezonda oynanacak. Merak etmeyin size vereceğiz.
Şu anda şampiyonu belirleyeceğiz.
Evet. Çok heyecanlı.
Bir tane tekme basıyorum üstüne düş. Bayağı uzadı kule. Kule.
Aynen.
Kole. Hadi.
Ya.
Oha la.
Sallanıyor deprem oluyor.
Hadi sen de sıra.
Taşındı taşındı
İnsanlara yazık.
Sayın seyirciler, e, şampiyon belirleniyor.
taşındı.
Yani şampiyon benim bakın. Şampiyon Cansu, şampiyon Cansu, şampiyon Cansu.
Bunu face atmazsa.
Hayır birisi değil babam görecek istemem onu.
Yok ama.
Ya.
Şampiyon Cansu değil. Ay çok heyecanlı.
Çekemedim.
Koysana la. <laughs> ya ben de yıkılırsa ölürüm.
Ya kızından çeksin. Cansu arkaları mı saklanıyorsun?
He.
Dökülecek misin?
Cak cak cak. Koca karılar sakız suyunuyorlar. Öyküye gelsin.
Ay çok heyecanlı.
Ölüyorum.
Ay.
Tin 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 anı.
Elif yapma. Sen yapma. Girme.
Ya!